P L C ile röle sistemleri arasındaki farklar ve avantajları. Kontrol devresinin işlevi yazılımla sağlandığından kontrol devresini tasarlamak röleli bir devrenin tasarımından daha kolaydır. Bütün kontrol işlevleri yazılımla gerçekleştirildiğinden farklı uygulama ve çalışma programlarını sağlamak son derece kolaydır ve donanımın değiştirilmesine gerek kalmaksızın yazılımın değiştirilmesiyle yeterlidir. Röleli kontak devrelerine göre çok daha az yer kaplarlar. Küçük kontak devrelerinde röleli kontrol sistemleri daha ucuz olur. Güvenilirliği yüksek, bakımı kolaydır. Devrelerde arıza aramayı kolaylaştırır. Bilgisayarlı otomasyon işlemine olanak sağlar. Arıza yapma ihtimali azdır. Bir P L C için arızalar arasında ortalama süre yaklaşık olarak sekiz bin saattir. Kötü çevre koşullarında, özellikle tozlu ortamda röleli kumanda devrelerine göre daha da güvenlidir.